Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim serimizde sizlere Lumion 12 ile ilgili bir seri yapacağız. Bu seri içerisinde arkadaşlar Lumion 12'nin kullanımını, arayüzünü ve objeleri ve kullanım örneklerini görerek sizler de kendi projelerinizde bunu uygulayabilirsiniz. Biliyorsunuz YouTube kanalımız bizim 3D görselleştirme alanında türlü türlü render motorlarının yeniliklerini ve haberlerini verdiğimiz bir yer arkadaşlar. Zaman zaman seriler yaparak bu serilerle de değişik şekillerde içerikleri genişleterek sizlerin daha iyi şeyler öğrenmenize fayda sağlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olmanız ve beğenmeniz ve paylaşmanız videolarımızı arkadaşlar. Başka bir şey istemiyoruz zaten biliyorsunuz. Lumion 12 en son sürümde 11 ile 12 arasında çok fazla fark getirmedi arkadaşlar. Lumion 11 12'nin en büyük dezavantajlarından bir tanesi ekran kartını çok yüksek bir şekilde kullanması. Burada performans testi, örnekler, yeni oluştur, yükle, daha önceki projenin yüklenmesi, yeni dosya oluşturmak, örnek dosyaların buradan açılması gibi bazı önemli kriterler var arkadaşlar. Ben bir tanesine tıkladım arkadaşlar. Kendisi şu an yüklüyor sanırım bunu. Evet, proje yükleniyor. Burada ana sayfada aslında göstermek istediğim bir kısım var. Oraya da tekrar döneceğiz. İlk başta örnek projemizi yükleyelim arkadaşlar. Buradaki projeleri yükleyerek buradaki efektleri, buradaki çalışma sahnesindeki objeleri kendiniz kullanabilirsiniz. Aynı zamanda oradaki binaların ambiyansına yönelik render almak istiyorsanız oradaki binayı silip kendi binanıza ekleyebilirsiniz. Normalde acemi kullanıcıların yapmış olduğu bir tekniktir bu arkadaşlar. Binayı silerler, kendi binasını tekrar buraya koyarak render almaya çalışırlar. Şimdi şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. Şimdi geldiğinizde, geri plana geldiğimizde görüyorsunuz burada bir sahne oluşturulmuş. Sahnenin içerisinde kalan kısımlar içinde bir kamera açısı yapılarak bu şekilde render alınması sağlanmış. Biz şu fotoğraf simgesine bastığımızda arkadaşlar burada daha önce bununla ilgili alınan ekranları görebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada kayıtlı ekranlar var. Burada siz buradaki ekrana bir kere tıkladığınızda ön izleme güncellenecektir ve alınan render'ı size gösterecektir arkadaşlar gördüğünüz gibi. Mesela dışarıdan farklı bir yerden render örneği tıklıyorum. Ekrana bir kere tıkladığımda ön izleme yapıyor. Yani ön izleme render yapıyor ve bana vereceği render görüntüsü burada gösteriyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir daha tıklıyorum bu şekilde. Tabi burada render karelerinde daha gerçekçi, daha kaliteli görüntüler alabilirsiniz. Bunlar örnek görseller arkadaşlar. Örnek görseller üzerinden de sizler dediğim gibi bu projeyi silerek kendi projenizi getirerek buradaki kullanılmış olan efektlerin hepsini kendi projenizde uygulayabilirsiniz. Tabi kaplama parametreleri, yansıma parametrelerini kullanaraktan. Ya direkt tabi siz ezbere koyayım da render alayım gibisinden hani modeli ekleyeyim, kaliteli render alayım beklerseniz o biraz zor. O yüzden kendiniz bu şeyleri denemeniz gerekiyor. Yani kaplama ayarları, reflection, refraction, kırılma, yansıma, gölge ayarları, kontrast ayarları gibi önemli parametreler var. Onları yaptıktan sonra alabilirsiniz. Tekrar oluştur simgesine bastım. Burada Şu projeyi kaydet ve disket simgesine basarak ana menüye döndüm. Burada performans testi var. Görüyorsunuz. Yükle var. Daha önceki dosyayı. Farklı kaydet var. Şu an açıkta olan dosyayı farklı kaydetmek için dosyamızı farklı kaydedebiliriz. Performans testine bastığımda arkadaşlar benim ekran kartım, hafızam ve işlemci ve sistem hafızamın nerede olduğu görünüyor. Şu çizgiye yakın olduğu sürece sizin performansınızın iyi olduğunu gösterir. Lumion'da şöyle bir durum var arkadaşlar. Bakın minimal diyor, tavsiye edilen diyor. Tavsiye edilen kısmına geldiği anda, geçtiği anda zaten sisteminiz iyidir. Ama bunun altında kalırsa zaten büyük projelerde veya efekti yüksek projelerde, kaliteli projelerde, çok fazla efektin yüklü olduğu projelerde bunlar kasma yapacaktır. Yani normalde siz artık çalışma prensibinde Lumion kullananlar bilir. Çok fazla obje eklediğinizde veya çok fazla efekt yüklediğinizde, ayarları çok fazla yaptığınızda, yansıma ayarlarını çok fazla artırdığınızda artık sahnede hareket edemez duruma gelirsiniz. Lumion bunu bir türlü çözemedi. Çözmek için çalışıyor sanırsam. Çünkü rakipleri giderek ilerliyor. Lumion'un Twinmotion, Enscape gibi rakipleri çok güçlü ilerliyor. Artık yani böyle projelerdeki dinamiklik ve aktiflik giderek arttığı için artık Lumion'un bu sistemi biraz ilkel kalmaya başladı arkadaşlar. O yüzden bunun diğer sürümlerde daha iyi aktif olarak düzelteceğini ben düşünüyorum. Şu anki ilk dersimizde bu arayüzü görerek devam ettik arkadaşlar. Şu üstteki kısımdan da dil değiştirebilirsiniz. Hangi dilde kullanmak istiyorsanız. Belki İngilizce sizin için daha basittir. Üst kısımdan basarak değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şuradaki menülerden de daha sonraki kısımda bahsedeceğim. İlk dersimiz bu kadar. Derslerimizi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve istek dersleriniz varsa mutlaka YouTube'da videonun altına yazın ki şu dersleri çekin diye biz de onlara göre hareket etme şansına sahip olalım arkadaşlar. Saygılar, sevgiler. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.